Huggy Wuggy şarkısı versus Among Us şarkısı. Başla.
Huggy Wuggy, Huggy Wuggy şarkısı. Daha fazla şarkı için kanala abone olup videoya like atmayı unutma. Meraklı birisiyim, macera peşinde koşan. Kafamda dolu soru var, bunu da başaracağım. Birazcık korkuyorum galiba, aşabilirim aga. Kanlı bir mektup elimde, başlıyorum, let's go. Önümde Huggy Wuggy, çekiyorum destur. Arkama bakamam ki karanlık ve korkunç. Koşa koşa geliyor, yalvarırım la bir dur. Elim çok uzun, bütün etrafa dokunur. Poppy Playtime bro oyunumun adı. Her daim her saniye olacaksın hazır. Sakın yanlış bir şey yapma, hedefe yakınız. Açılan o kapılara dikkat edin bakın. Kapkaranlık aga, arkama bakmam, her taraf yıkık, Poppy'yi bulacağım. Eskiden çalışıyordum burada ama arkadaşlarımı kaybettim bak. Huggy Wuggy geliyor Huggy Wuggy, yakalar Huggy Wuggy, neredesin Huggy Wuggy? Kaçalım hadi hadi, bulacağım hadi hadi. Düşürdüm yere seni, görüşürüz Huggy Wuggy. Oyuncaklar insanmış, ayrıca Poppy buna dahil. Gülümseyen yüzü var, rengi ise mavi. Bayağı bir aksiyon var, olmalısın sakin. Küçücük yere bile girebilir sahi. Uzaktan çok masum duruyor bu fabrika. Oyuncakla dolu içi gerçekten harika. İlerledikçe bütün her şey çıkıyor ortaya. İzliyorum videoları, ürküyorum usulca. Kapkaranlık aga, arkama bakmam, her taraf yıkık, Poppy'yi bulacağım. Eskiden çalışıyordum burada ama arkadaşlarımı kaybettim bak. Huggy Wuggy geliyor Huggy Wuggy, yakalar Huggy Wuggy, neredesin Huggy Wuggy? Kaçalım hadi hadi, bulacağım hadi hadi. Düşürdüm yere seni, görüşürüz Huggy Wuggy. Şifremiz kırmızı, sarı, pembe, yeşil. Açılıyor kapı, takıyorum kasetimi. Olmalıyım seri, sessiz ol ve geril. Derin bir nefes alıp hiç durmamam gerekir o. Başardım galiba de bana maşallah, mutlu bir sonla ulaştım başarıya. Zaten çok belliydi, pes etmek yakışmaz, soluklan birazcık bitirdik sonunda. Kapkaranlık aga, arkama bakmam, her taraf yıkık, Poppy'yi bulacağım. Eskiden çalışıyordum burada ama arkadaşlarımı kaybettim bak. Kapkaranlık aga, arkama bakmam, her taraf yıkık, Poppy'yi bulacağım. Eskiden çalışıyordum burada ama arkadaşlarımı kaybettim bak. Huggy Wuggy geliyor Huggy Wuggy, yakalar Huggy Wuggy, neredesin Huggy Wuggy? Kaçalım hadi hadi, bulacağım hadi hadi. Düşürdüm yere seni, görüşürüz Huggy Wuggy.
Değilim, ben değilim, sana yemin ederim. Ben değilim, ben değilim, ben değilim, sana yemin ederim. Ben değilim, ben değilim, ben değilim, sana yemin ederim.
Tabii ki benim. Benim eserim bu. Hiç kimsecikler yoktu, yalnız ve ıssızdı. Herkes gibiydi, diğerlerinden de farksızdı. Benim masum sananlar gibi o da haksızdı.
Dolaşma başıboş, arkana bakıp kork sabotajı elektrik odasına yapınca kalırsın ışıksız, olursun vasıfsız. Bir arada bir derede bir ileri bir geriye dolaşarak geçer oyun yatırım yüzü koyun bu gemide herkes masum değil. Ben hariç herkes masum çünkü bu gemideki tek lordum.
Ben değilim, ben değilim, ben değilim sana yemin ederim. Ben değilim, ben değilim, ben değilim sana yemin ederim.
İmpostor? Hayır, imparator. Çünkü varlığım herkesi korkutmaya yetiyor. Beni görmek imkansız, pusular acımasız. Benim impostor yani imparator.
Ey bu beden de nereden çıktı? Hiç haberim yok, bunu kim yaptı?
Şüpheli var mı? Yakında sarı. Sesime kulak ver çünkü benim haklı.
Ben değilim, ben değilim, ben değilim sana yemin ederim. Ben değilim, ben değilim, ben değilim sana yemin ederim. Ben değilim, ben değilim, ben değilim sana yemin ederim. Ben değilim, ben değilim, ben değilim sana yemin ederim.
Bir tane daha şarkı yapacağım.
Bu şarkısı ve muhteşem rap savaşları.
Benim için var hepinize de çıkar. İçim dışım kutu gelip sizi içime tıkar. Hepinizi yer benim ekipteki canavarlar. Huggy Wuggy ile geliriz alayı kaçar. Benim için var hepinize de çıkar. İçim dışım kutu gelip sizi içime tıkar. Hepinizi yer benim ekipteki canavarlar. Huggy Wuggy ile geliriz alayı kaçar.
Yeah. Impostor kılıklılar arıyor beni her tarafta, ben varken takmazlar Huggy bile ahmaklar. Durduramaz ki barikatlar, ben gelince yıkılacaklar.
Ama benden hep kaçarlar.
Duyuluyor çığlıkları, öfke ve kızgınlıkları, işlemez kurşunları.
Kesilmeyecek bağışları, elinde var silahları, Arkadaşım Huggy geldi yağlayın tavanları. Merhaba ben Kutu Boxy bu. Başlıyor benimle yeni parti bu. Evet benim o herkesin korktuğu. Yaratırım Playtime'deki zorluğu.
Wow.
Merhaba ben Kutu Boxy bu. Başlıyor benimle yeni parti bu. Evet benim o herkesin korktuğu. Beni gören şöyle bağırıyor.
Kutu kafa bu.
İstediğin kadar kaç ama kurtulamazsın. Her gittiğin yerde olacağım. Buna alışmalısın.
Canavar var bunu gel beni tat. Sıkıysa gel bir de beni atlat. Seri gelen herkese kutuma tıktım. Beni gören etmeli bana dikkat. Bana dokunanı burada kapatıp atarım. Adımı sakat olacak adamı kapıda bırakıp alırım aklını yok ederim ben çok rahat. Huh. Damarımı bas ya da başa sar. Yakala hadi beni bir karabasan gibi gelirim üzerine yok bir hasar. Ama verebilirim sana bir zarar. Adamını kapıda bırakıp beni geçemedi canavarı bulamadan geri gidin bakalım ve bana gelemeden seni de yutar.
Wow. Benim için var hepinize de çıkar. İçim dışım kutu gelip sizi içime tıkar. Hepinizi yer benim ekipteki canavarlar. Huggy Wuggy ile geliriz alayı kaçar. Benim için var hepinize de çıkar. İçim dışım kutu gelip sizi içime tıkar. Hepinizi yer benim ekipteki canavarlar. Huggy Wuggy ile geliriz alayı kaçar. Merhaba ben Kutu Boxy bu. Başlıyor benimle yeni parti bu. Evet benim o herkesin korktuğu. Yaratırım Playtime'deki zorluğu.
Merhaba ben Kutu Baksi bu. Başlıyor benimle yeni parti bu. Evet benim o herkesin korktuğu. Beni gören şöyle bağırıyor: Kutu kafa bu.
Muhteşem rap savaşları. Bu rap için her zaman. iki bin like yapın yeni.
Kissy Missy şarkısı. Bir sürü şarkı için kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Kocaman fabrika içi dışı korkunç, karşına ne çıkar bilemem dostum. Dostum. Kankalarım çok huysuz ama onlarsız yapamıyorum olsun. Olsun. Korkma sakın benden, sana benden de zarar gelmez. Upuzun upuzun kollarım hep, kaç hadi nereye kaçabilirsen. Tüküreceğim şansıma, edeceğim altıma. Beni çok korkutuyor bu koca fabrika. Sakın ha tek başına buraya yanaşma. Düştü yere hagi vagi hadi kaç sana. Sen iş aklaban dur bakalım, bana adını ve soyadını ver bakalım. İşler de yolundaki tam ve takır, aklındaki neyse de onu başarır Kissy Missy. Nerede bu Kissy Missy? Kisi! Buradayım Hagi. Şarkıya başlıyoruz, hazır mısın? Hazırım Hagi. Her yeri kana bulamış Kissy Missy burada. Bence sıra sende aga, durma topukla. Pembe canavar var kameramda, sağımda solumda her taraf. Her yeri kana bulamış Kissy Missy burada. Bence sıra sende aga, durma topukla. Pembe canavar var kameramda, sağımda solumda her tarafta. Kocaman fabrika içi dışı korkunç, karşına ne çıkar bilemem dostum. Dostum. Kankalarım çok huysuz ama onlarsız yapamıyorum olsun. Olsun. Korkma sakın benden, sana benden de zarar gelmez. Upuzun upuzun kollarım hep, kaç hadi nereye kaçabilirsen. Tüküreceğim şansıma, edeceğim altıma. Beni çok korkutuyor bu koca fabrika. Sakın ha tek başına buraya yanaşma. Düştü yere hagi vagi hadi kaç sana. Sen iş aklaban dur bakalım, bana adını ve soyadını ver bakalım. İşler de yolundaki tam ve takır, aklındaki neyse de onu başarır. Her yeri kana bulamış Kissy Missy burada. Bence sıra sende aga, durma topukla. Pembe canavar var kameramda, sağımda solumda her taraf. Her yeri kana bulamış Kissy Missy burada. Şarkısı. Bir sürü şarkı için kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Çıktım geldim çok uzaktan, bana Mami Nokles dedi tüm fanlar. Ama sana yok benden pek fayda, kork benden ayrıca yaklaşma. Çıktım geldim çok uzaktan, bana Mami Nokles dedi tüm fanlar. Ama sana yok benden pek fayda, kork benden ayrıca yaklaşma. Mami Nokles bulamadım eş, şakayı bir kez edeceğim pes. Sorulara geç, doğruyu seç, yanlışı seçersen olacağım felç. Okul gezisinde kayboldum, küçük elimde oyuncak hayrolsun. Annem vermişti bu koruyacak seni, çok inanmadım ama doğruydu. Kurtarıyor hep yanımda Kissy Missy, bulunmaz eşi onun da prenses Kissy Missy. Ölüme son adımım görüntüyü hadi kesin, karanlık her tarafım küçücük bir ışık eşim. Kurtarıyor hep yanımda Kissy Missy, bulunmaz eşi onun da prenses Kissy Missy. Ölüme son adımım görüntüyü hadi kesin, karanlık her tarafım küçücük bir ışık eşim. Çıktım geldim çok uzaktan, bana Mami Nokles dedi tüm fanlar. Ama sana yok benden pek fayda, kork benden ayrıca.
Yaklaşma.
Çıktım geldim çok uzaktan, bana Mami Long Legs dedi tüm fanlar. Ama sana yok benden pek fayda, kork benden ayrıca yaklaşma.
Mami Long Legs bulamadım eş, şakayı bir kez edeceğim pes. Sorulara geç, doğruyu seç, yanlışı seçersen olacağım felç. Çok uzun kolum sana yetişiyor kanka, karışık hikayemde çokça kan var. Huggy Wuggy her yeri dağıttı ama bak fabrika çıkışını bulana ödül var. Takıla takıla bana kap bir şeyler hadi yap bir şeyler hadi çık bu şeyden. Elimdesin küçücük bir şeysin, aklından ne geçiyor söyle birden. Takıla takıla bana kap bir şeyler hadi yap bir şeyler hadi çık bu şeyden. Elimdesin küçücük bir şeysin, aklından ne geçiyor söyle birden. Çıktım geldim çok uzaktan, bana Mami Long Legs dedi tüm fanlar. Ama sana yok benden pek fayda, kork benden ayrıca yaklaşma.
Çıktım geldim çok uzaktan, bana Mami Long Legs dedi tüm fanlar. Ama sana yok benden pek fayda, kork benden ayrıca yaklaşma.
Mami Long.
Saat dokuzu beş geçe atam Dolmabahçe'de. Gözlerini kapamış, bütün dünya ağlamış. Doktor doktor kalksana, lambaları yaksana. Atam elden gidiyor, çaresine baksana. Uzun uzun kavaklar, dökülüyor yapraklar. Ben atama doymadım, doysun kara topraklar. Mekanın cennet olsun atam.
Zaten cennet. Kim sorabilir? Herkese görüşürüz. Ve bay bay.